Yeter artık, zor geliyor, bu dertlerim hiç bitmiyor. Bir hayırsız yar yüzünden bak elden bir can gidiyor. Terk etti hep sevenler, yapayalnız kala kaldım. Kahretti bu dertler beni, ne yapayım? Şaştım kaldım, ne yapayım? Şaştım kaldım.
Senin kafandan bir şeyler geçiyor dünya güzeli. Bir iki saattir hiç konuşmuyorsun.
Sadece bir iki saattir değil, birkaç gündür düşünüyorum aslında.
Neyi düşünüyorsun?
Size sormam doğru olur mu diye düşünüyorum.
Hı? Neyi? Hadi çıkar baklayı ağzından.
Söz ver, sorarsam kızmayacaksın ama.
Söz. Kızmayacağım.
Siz birbirinize aşık mısınız?
Bu seni ilgilendirmez ufaklık.
Neden? Bundan doğal ne olabilir ki?
Mine?
Tamam tamam, ben küçük bir kızım ve yatmaya gidiyorum. Ama inşallah düşündüğüm gibidir. Senin gibi bir babam olmasını öyle isterdim ki. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler yavrum.
Çok zeki bir kızım var.
Biraz fazla zeki değil.
Çocuklar her şeyi daha iyi hissediyorlar. Mine, bizim bile birbirimize itiraf etmekten çekindiğimiz duyguları bir anda nasıl söyleyiverdi.
Dinle Gökhan. Yanlış bir şey yapmayalım. Biz sadece...
Sen dinle beni. Artık gerçeklerden kaçmanın, bu oyuna devam etmenin bir faydası yok. Günlerdir bu duygu fırtınasının içinde çalkalanıp duruyor. Ama artık sana anlatmak, huzura kavuşmak istiyorum. Seni seviyorum. Deliler gibi, vazgeçilmez bir tutku bu. Anlıyor musun beni?
Sus! Pişman olacağın şeyleri söyleme bana.
Pişmanlık da insanlar için yaratılmış bir duygu değil mi? Sevmek, nefret etmek, acı çekmek gibi. Bunların hepsini teker teker yaşayacağız. Ama şu anda hissettiklerim bunlardı. Söylemeden edemedim. Zorlama kendini. Bırak duygularımız hakim olsun bize.
Sus! Dayanamayacağım. Acıyla mutluluğu bir arada yaşayabilir mi insan?
Tabii, bazen bu, hayatın tüm anlamı olur.
Böyle bir duyguyu hiç yaşamamıştım. Seni kaybetmekten öylesine korkuyorum ki.